Evet arkadaşlar, on yıl sonra tekrardan G T A beşi bitirme. Tekrardan başlıyoruz. Tabii bu hikayesini komple bitirdikten sonra onayda save'imiz var. Orada da biraz taksicilik yapacağız ama önce şu hikaye modunu bir komple bitirelim. on yıl önce bitirmiştim.
Get down there!
Bu banka soygununu hatırlıyorum bak mesela.
All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Mikhail ne diyorum Mikhail.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt!
Burada bize oyunu öğretiyor yavaştan.
Hey! Ah! Come on!
Ha, ben bunu konsoldan oynuyorum her zaman, onu da söyleyeyim.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Come on!
Allah Allah bak mesela.
In the back!
Ha tamam.
Come on! Hands behind your back.
Come on, mister. We're giving you everything.
Biraz konsolda tuşları unutmuş olabilirim ama o yüzden.
Don't even think about it. Oh.
Onun kusuruna bakmayın siz.
Get in there! Sit tight!
Ağlama hadi ya.
I'll handle the plastic! Don't blow yourself up! Pay attention!
What's he doing?
Hurry! In the back!
He's gonna kill us in here.
Come on!
Leave us alone. We didn't do shit to you.
Allah kafana sıkarım ha. E
All set! Phone it in! I'm making the call.
telefonu aç. Zaten tek kişi arayabiliyoruz burada. O da zaten arama değil.
All right, we gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money!
Allah Allah. Ha, hızlı koşmuyor herhalde.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Burada düşman gelecek, onu biliyorum. Burada bir yer düşman vardı abi. Beni kimse kandıramaz. Hatta burada şeye çalışıyorduk direkt.
That's the score.
En fazla parayı almaya çalışıyorduk hani. Ne kadar alabilirsin en fazlayı almaya bakıyordum burada.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Sağ altta azalınca üzülüyorduk.
What's the holdup? Coming out, B!
Aynen bak tam düşman geldi.
I got him!
Tam burada hedef alıp adamı vuruyoruz.
I saw your face, I'll remember you. We get a thousand things every day.
Hı.
How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes! He's crazy!
Karakteri değiştiriyoruz.
Fuck!
Headshot. Klasik.
You didn't have to do that! Let's get going! There'll be time for grieving later!
Parayı azaldık ama ya.
Yeah, you got that right. Let's go!
Hızlı koşmuyor abi çar. Heh. Koş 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 koş. Burada hep cover alıyoruz. Ee, almadı cover ama. Ha, tamam aldı.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Abi bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bu kadar kasamazsın ya sen. Bu kadar kasabilecek bir oyun değilsin. Ben onu sana söyleyeyim ha. Hayatta bu kadar kasamazsın. Hayatında bu kadar kasamazsın.
Neyden kasıyorsun şimdi? Tamam. Onlarda bir sorun yok. Bunu kapat abi. Nvidia şeyi ne yapacağım? Tamam. Shader'ı kapat. Bunu veri high'a çek. Abi istemediğim için ha, yanlış anlamayın bunu. Bazı şeyler çok gereksiz. Hayır tamam. Neyi değiştirirsem restart atmıyor. Ha, yok abi, hepsine restart çakacaksın sen bana. Hani neye göre mesela F P S'im düşüyor ki benim? Ya da bir kasma oluyor.
Oh, fuck, you hear that? Sirens! Fuck the cops! T, hit the shutter switch!
Abi benim adam hiç koşmuyor ama ya. Cidden hiç koşmuyor yani. Hiç problem yok.
Move! We're coming through! Get out of the way or suffer the consequence!
Buradan hemen. Baksana. Cover alırken fena bir kasması var orada.
Don't be an idiot!
Ha mermimiz bak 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 Allah aşkına bak ya.
Don't be as dumb as you...
Ayrı ayrı. Tamam. Tamam. Artık düzelmesi lazım abi.
Fuck these guys!
Tekrar deneriz de bunu. Ha şu, şu oyun şurada kasıyorsa abi ciddi anlamda bir sıkıntı var ya.
Get out of here! Get out of the way! Move! Move! Move!
Bak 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 Allah aşkına bak ya.
Drop it!
Bak.
If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right. Blame the pricks who called you out here.
Buradan şunu öldürdük. Nerede lan bu?
We keep going forward!
Let's move. Come on. Come on, guys. Wrong profession.
Herhalde düzelttik ayarları ya.
I ain't laying down for them.
Sadece bir sinikte bitiyor herhalde. Bir saniye abi. Şöyle deneyelim bir. Yani büyük ihtimalle bizim F P S'imiz çok yüksekti.
Move, come on!
O da onu kaldıramadı.
The kid might have bailed. This wasn't in the job description. Get down!
Yat aşağı.
They answered the wrong call.
Sen de yat aşağı.
Get in their faces!
İstemiyorum kanka ben. Değiştirmeyi. Ben Trevor'la çok mutluyum valla.
Come on, get to the driver. I hope he's waiting.
Oğlum mermi nasıl değiştiriyorduk ya. Vallahi mermi nasıl değiştirir onu unuttum ha.
We got a window.
Uy, ne öldürüyorum ama var ya yani.
Let's go. Let's go, let's go!
Öyle böyle değil. Şuradan atla. Sağdan gelecek iki tane, onları biliyorum. Bak adam arabayla geliyor. Tek geliyor ama. Bir tane daha ha ölmüş, tamam. Bak abi yok yok yok, bu ayarlarda bir şey var ya. Belki ilk defa açtığım için de olabilir de.
What took you so long?
Shut the fuck up and drive.
Shut the fuck up.
Woo! Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that? Yeah, you're a real stallion. Woo! Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Ha Mertcan tam tam sana bir şey bak, tam sana yazdım.
Jeez, I think they're gonna...
Sana sorayım hacı ya. Bu oyun niye kasıyor?
Oh, fuck! Local yokels want it!
Bu oyun niye şey yapıyor? Yani G T A'dan dolayı bir hatam var ya da ayarlarda bir yanlışlık mı var?
Guy's a dick!
Fuck you too. Fuck you!
Oyun aşırı canımı sıkıyor şu an benim.
Come on, let's get to the chopper.
Yine hiçbir oyunda olmayan şey burada oluyor.
We move quick, we can beat the train.
We're getting there!
Ve G T A beşe bak, baksana kanka hani.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Ya ilk defa girdiğim için detaylar falan filan. Şurada hatta bir şey olmuş.
Coming our way!
Be cool. They ain't made this car yet.
Baksana hani.
Mike?
I say there's a chopper, there's a chopper.
O yüzden ben de sana yazdıydım tam.
We stick to the plan, we're home free.
Buradan sağa döneceğiz. Buradan.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Hatta burada birini bırakıyormuş gibi süsü vereceğiz.
Go right. Beat.
Ha, belki ilk defa izleyenler vardır ya. İlk defa G T A beşi. Mertcan burada mısın?
You guys all right?
Aga senin.
Fuck. Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No!
Ya oyun ayarlarında mı acaba dedim ya. Şurada oyun ayarlarını göremiyoruz.
Hey, stick to the plan.
What?
Baksana F P S bir anda seksen sekize düşüyor.
Stick to the fucking plan.
Bir anda.
Come on.
Ya şeyde de problem yok. Sen Steam'e gelsene, bilgisayarda değil misin?
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Bir saniye. Anam Steam'i kapattım ya. Tamam değilsen tamam o zaman problem yok.
I'm gonna check around back.
Hacı im- imkansız yani, kafayı yiyorum ya.
Ah, the fucking fence! Someone must have fucking talked!
Ya bugün şey oynadım, hiçbir problem yaşamadım.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
En sonunda format şey yapacağım ya.
I'm hit. Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Baksana bak.
Go. God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Go.
Ah, no!
No. Şimdi bizim burada özel özel şeyimiz var.
Kill me, you prick!
Bak bak Allah aşkına bak. Format hala onu yapacağım zaten de. Grafik. Her zaman. Ignore yaptım ya. Belki böyle düzelir.
Die, you cocksuckers! Motherfuckers!
E ben özelliğimi ne zaman kullanacağım? Bizim adam bir deliriyordu burada.
Fucking die, all of you!
Bu ara oynamadığım oyun yok ha Mertcan.
You fucking cocksuckers!
Baksana bak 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 bak. Ana avradını ya. Olamaz abi ya. DirectX on, on iki yok mu? yüz yirmiye şeye çekelim. Tamam. Açık, açık. D X A açık. VSync kapalı. Tamam. Motion Blur hiç sevmem. elli dokuz F P S'ten devam kanka.
Hey, you! You, hey!
Ne oluyor lan? Niye elli dokuz F P S? Ay ananı ya, yanlışlıkla elliye çek. Aa.
Bir saniye. Aklımda bir şey var, ondan dolayı da olabilir. Geldik geri.
Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Hadi Trevor kaç oğlum.
Go! Go!
Kaç oğlum Trevor. Bilgisayara ne zaman geçiyorsun hadi. Oyun oynayak biraz.
Michael
Evet.
was not always a good husband, not always a good citizen.
Trevor şey Michael ölmüştü. Michael'ın mezarına geliyoruz.
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge.
Rockstar Games present.
We are born of sin and we die in sin.
Adam kendi cenazesine gidiyor ya. Var mı böyle delikanlı lan?
Yes, Michael was like anybody else.
Yani Battlefield altıda kasmayan, pardon Call of Duty'de kasmayan şu oyun.
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
<sighs> Grand Theft Auto beş. Geçelim abi buraları. Buralar biraz şov gibi geldi bana. Bas bakalım. Michael.
Your son, James. He's a good kid.
Oğlun James. İyi bir çocuk.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Hı.
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
<laughs>
And what about you?
What about me? Hey, I don't have the advantages that kid has.
Geç kanka ya. Cidden hani hikaye dinleyemem işte.
Come on.
Franklin.
Come on.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Lan dur, yanlışlıkla yumruk at.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Yanlışlıkla bindim ama olur.
Shit, for real, homie.
Yanlışlıkla bindim ama olur.
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
Bu arabaların en güzel yanı üstünü açabiliyorsun abi.
He should have paid the nizzo.
Aynen öyle.
<laughs>
Böyle üstünü açıp kapatıyorsun.
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I wanna see what it do.
Hadi bakalım.
Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Oh, it's like that? For sure, homie.
Bizim özel hareketimizi zaman durduruyor.
Right up here, homie.
Böyle.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Lan oğlum. Fren yapamadım. Fren yapamadım.
Shit, cool, homie.
Fren yapamadım. Heh. Özel hareketimiz böyle zaman durduruyor araba sürerken.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to... The Simeon ain't about to dock my pay again.
Evet, on yılda değişen hiçbir şey yok.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Abi. Fren dörtgen değil miydi ya?
So him and Tanya can smoke crack in peace?
X'miş fren.
Homie, I'm good.
Şu adama yetiştikten sonra açarız ya bunu. Hı. Özelliği o kadar kullandım ki şey diyor.
You little dick niggas do like the little cars.
Lan orospu.
Shit, I heard you talk, homie.
Dur ben sana bir daha yetişeceğim ki. Madem özel şeyim var abi. Ben bunu kullanırım ha.
I mean, you big everywhere except where it counts.
Fool, knock it off.
Of, güzel drift.
How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Daha durdu. Az uzağa gitmeden durdu. Özelliğim varsa niye kullanmayayım? Abi. Ama araba çok kötü. Yani askeri... La geri zekalı, onu iteceğine sen gitsene orada.
Remember, this is your Terrier's car.
Evet. El frenimiz de var.
Whatever, homie. It's time for a commercial, and besides, I need to go hit the head.
Ya abi drift dedim miydi de ben ama ya. Öyle de bir şey var yani. Drift dedim miydi de ben.
To the left, to the left.
Sola mı dön?
Yeah, that's cool.
Ha, döndüm.
Keep up, homie.
Hey, screw you too, homie.
Abi bu ne?
Man, shit.
Hemen yere indirelim. Of.
Night-night.
I'm thinking left.
That was your fault.
Abi diğer tarafa mı gittik?
But I hear you.
Yani neyse devam. Buradan devam edelim.
Chosen to help down the
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Hadi.
Man, there's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply in this fucked up ass country. In this fucked up ass country.
Abi trafik canavarıyım ya bildiğin.
Hang 'em right there.
Okay.
Ama araba çok kötü. Onu da söyleyeyim.
Hey, be careful.
Careful mu? Biraz geç oldu kanka o.
Keep busting, low.
Yeah, yeah, yeah.
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
Oy. Adam önü... O abi nasıl çarpmadın bana ya? Ha güvenlik hadi oradan ya.
That supervisor? Motherfucker, you an idiot.
Bekle geliyor. Park next to the marshal. Marshal dedim yalan lama.
<laughs> That bucket don't look like the whip we picked up.
Existing damages, motherfucker.
Yeah, whatever, homie.
Motherfucker.
<laughs> Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Hı hı. Hemen şuradan kaçalım abi hızlıdan. Abi tam istediğim gibi olmadı orası da. Hiç problem değil. Hiçbir önemi yok. Şuradan devam. Gel gel polisler gelin bana gelin.
Turn this into a buck.
Radyoyu kapat. Pardon. Özür dilerim abi. Yanlışlıkla oldu. İstemeden ne kaçtım ama. İstemeden bak. İstesem şöyle polislerden kaçamazdım ha. Birazdan salarlar. Şu an bize şey öğrettikleri için. Polisten kameraya bak. Allah'ım ya. Işıksız olduğum için var ya bunlar. Kameraya görüyor musun? Şöyle. Yavaştan yavaştan devam.
Onlar oraya baksın. Ben burada biraz takılayım. Beni burada hayatta bulamazlar. Ama arabayı geri götür diyor da. Bu arabanın nesini götüreceğiz kanka tam olarak? Şu arabanın nesini götürmemi istiyorsun ki? Biraz daha <laughs> çarpalım gitmeden. İlk defa frenimiz tuttu abi. Bunu görmemiştim. Of, çok güzel ya. Böyle geçince var ya çok güzel geçiyor abi şöyle. Orada var ya dönüp geçebilsem çok güzel olurdu da geçemedik. Yapacak bir şey yok. Tövbe estağfurullah. Ha, F P S'imiz hiç düşmüyor da niye iki yüz kırk değil de yüz yirmi bu F P S sınırı? Ben onu bir türlü çözemedim. Of, güzel güzel oldu ha orası. Orası çok güzel park oldu. Simon. Ha, buradan diyor görev alabilir Simon diyor.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting.
Oha.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better, my...
Sadece özür dileyerek abi bir saniye durdurup son kez kontrol. iki yüz kırk hertz'i iki yüz kırk hertz görebilir miyim bunu? Rica ediyorum. Of ya, tam bundanmış ha.
Ya da bunu half yapsak hep yüz yirmide kalıyor değil mi böyle? Tamam, güzel. Güzel güzel. Hep yüz yirmide kalması düşmesinden daha iyidir.
Self. Ah. But seriously, maybe he's not a racist.
But seriously.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go.
Bu kim biliyor musun?
Hey, Simeon, I'm out.
Neyse söylemeyeyim.
I holler at you, homie.
It's the best part, man.
I at you home my friend.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Arabaya baksana ne parçalı. Bak binemiyoruz bile arabaya.
Take the wheel and show me.
Uh, sure, okay.
How about we fall through, homie?
Bu bizim araba. Bizim araba diğer arabadan daha güzel bu arada, onu da söyleyeyim. Bu kadim dostumuzu da evine bırakalım.
This chump change, how I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas ocky?
Evet, düzgün sürmece.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that
Zık mı? Driving dört yıldız.
ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Hmm.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Evet, geldik harabe evlere.
Man, shit, it's good to be home.
Açıl abi. Parklara park etmek herhalde hayattaki gayelerimden biri. Bir tane ev alıp
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you.
böyle yerlerde park etmek isterdim abi.
I see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Steam'desin.
Oh, better yet, maybe Tanisha call
Eyvallah, ben değilim falan diyor. Geliyorum kadim dost. O arkada oynasın. Ben Epic'teydim falan. Buradayız biz burada, biz burada. Oh. Hadi artık, hadi artık. Hani Steam'deydin lan? Çabuk gel, videodayım hadi. Gel sesini kısacağım hadi Mertcan.
your dog ass if she ever stop
Yo.
Alo, hemen sesini kısıyorum biraz, tamamdır. Ne yaptın hacı?
Ne yapayım?
Sağ ol.
Film izledim geldim.
<laughs> İyi.
fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking.
İlk bölüm böyle mi bitirsek ya, ne dedin? Burada bitireyim.
Sadece hemen şunu bir kaydedeyim.
Sen G T A'yı bitirdin miydin?
Tabii canım. Hatta yanlışlıkla neyse onu videodan sonra söyleyeyim şimdi spoiler olmaz. Evet arkadaşlar, G T A'ya başlıyoruz. Bölüm birin sonuna geldik.
G T A'nın spoilerı mı kaldı ya?
Var var. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.